Merhaba, Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi workshoplarına hoş geldiniz. Ben heykel bölümü öğretim görevlisi Tuğçe Bilgin. Bugünkü workshopımızda kil ile burun rölyefi yapacağız. Bunun için gerekli malzemelerimiz kil ve modelaj kalemleri olacak. Benim elimde metal modelaj kalemleri mevcut. Bunların ahşap olanları da var. Onlar da kullanılabilir. Aynı zamanda kil yerine plastilin de kullanabilirsiniz. Bütün bu malzemeleri sanat bölümü olan kırtasiyelerden de edinebilirsiniz. Şimdi çalışmamıza geçelim. Öncelikle çalışmaya başlamadan masamı bir naylonla kapattım. Düz bir zemin oluşturması için de durolit kullanıyorum. Onu da streç filmle kapattım. <clears throat> Hem durolit kilin suyunu emip kurutmasın diye hem de temiz bir çalışma alanımız olsun. on beşe on santim ve iki santim yüksekliğinde bir kil plaka hazırladım. Bu çalışmanın zeminini oluşturacak. Plakamızı birazcık düzeltiyorum bıçak yardımıyla. Bu da evlerimizde bulunan bıçaklardan. Modelaj kalemiyle plakanın üzerine yapacağımız figürün basit bir eskizini çiziyorum. Yani burnu çiziyoruz. Burun kanatları yaklaşık nereye gelecek? Burun ucu nereye gelecek? Dudak bölgesi nerede? Kaş kemiklerimiz nereye gelecek? Yaklaşık olarak basit ufak bir eskiz çiziyorum bana referans oluşturması için. Sonra kilimden minik minik parçalar alarak burun formumu oluşturmaya başlıyorum. Elimle müdahale ediyorum. Şimdi biraz düzelteceğim. Eklediğim killeri plakama yediriyorum. Farklı uçlu modelaj kalemi kullanmak bize kolaylık sağlar. Bunun gibi tırtıklı ya da böyle düz ve de böyle sivri uçlu kalemler kullanmak bize kolaylık sağlıyor. Böyle geçişli bölgeleri birleştirmek için bu tarak uçlu olanlar kullanılabilir. Şimdi yine burnun üzerinden bir eskiz çizeceğim. Bir orta nokta belirlemek istiyorum önce. Burnun ucunu ve burun kanatları nereye gelecek?
Sonra kaş kemiğini koydum yaklaşık. Çünkü burnumuz kaş kemiği ve göz çukuru kemiğiyle birleşen bir bölgede. Yaklaşık onları da koyuyorum ki bana bir referans oluşturabilsinler diye. Onları da yediriyorum. Hem plakama hem de burunla birleştikleri noktaya. Minik minik parçalarla yavaş yavaş acele etmeden formu doğru çözümlemeye yönelik eklemeler yapmaya çalışıyorum. Bu tırtıklı uçlar böyle fazlalığı da çok güzel bir şekilde alır. Böyle çok çukur bir şekilde almadan düz uçlularla bunu yapmaya çalıştığımızda elimizden kaçabilir ve şöyle bir çukur açabilir. Ama tırtıklı uçlar yüzeyden taradığı için daha düzgün bir şey alıyor. Yanlardan, sağdan, soldan biraz bakıyorum. Burnumuzun ucunun biraz daha yükselmeye ihtiyacı var. <clears throat> Burunla dudağın birleştiği bölgeyi koyuyorum. Orta noktasını oluşturuyorum. Burunla dudağın alt bölgesinde kalan birleşim noktasını çizdim. Şimdi burnun dönüş kısmına geçelim. Bir kendime çevireceğim. Delikleri tekrar bir eşitlemek istiyorum. Dönüş noktalarına ekleme yapıyorum. Üst dudak bölgemizi birazcık belirginleştireceğim. Şöyle bir kaldırıp bakıyorum.
Yavaş yavaş son rötuşlarıma geçeceğim. Kalan parça killerimi toparlıyorum. Burnumuzu tamamladık. Şöyle yandan çeviriyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı günler dilerim.